Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bugün sizlerle İslam tarihinin kalbinden bir hikayeye yolculuk yapacağız. Bir insanın, bir şehrin ve bir ümmetin karanlıktan aydınlığa yürüyüşünü konuşacağız. O gün Mekke sessizdi. İnsanlar putların önünde eğiliyor, taşlardan medet umuyordu. Ama bir evin köşesinde, Hira Dağı'nın yalnızlığında bir insan vardı. Sallallahu aleyhi ve sellem. Kalbi arayıştaydı. Sessizliği seçmişti. Çünkü kalabalığın içinde hakikati bulamıyordu. Ve bir gece, o karanlıkta bir nur parladı. Cebrail aleyhisselam geldi ve o ilahi ses yankılandı. Oku. O an sadece bir kelime değil, bir çağın başlangıcıydı. Oku demek, düşün, araştır, öğren, kalbini aç demekti. Ve işte o günden sonra insanlık bir daha eskisi gibi olmadı. Peygamberimiz, aldığı bu mesajı insanlara ulaştırmak istedi. Ama her şey kolay olmadı. Kureyş'in ileri gelenleri, servet sahipleri, putperestler ona karşı çıktılar. Onu taşladılar, alay ettiler, aç bıraktılar. Ama o sabretti. Çünkü biliyordu ki, hakikat yavaş da olsa kalplere işler. Bir gün Bilal Habeşi, kızgın taşların altında bile, "Ehad, ehad, Allah birdir" diyebiliyorsa, demek ki bu din artık taşla değil, imanla yazılmıştır. Yıllar geçti. Mekke'den Medine'ye hicret edildi. O küçük şehir, bir kardeşlik yurduna dönüştü. Ensar ile muhacir, malını, evini, sevgisini paylaştı. İslam, sadece bir din değil, bir hayat nizamı oldu. Peygamber Efendimiz veda hutbesinde şöyle buyurdu. Arap'ın aceme, acemin Arap'a üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır. İşte o gün ırk, soy, mal, makam değil, kalbin temizliği değer kazandı. Bugün biz de aynı davetin mirasçılarıyız. Belki elimizde taş yok ama kalplerimiz hala sınanıyor. Sabırla, doğrulukla, merhametle. İslam tarihi bize öğretir ki, en zor anlarda bile Allah kulunu unutmamıştır. Yeter ki biz onun yolunda kalalım. Namazlarımızda, dualarımızda, davranışlarımızda Resulullah'ın izini takip edelim. Ve unutmayalım, her oku, emri hala bizim için yankılanıyor. Oku kitabı, hayatı, kalbini. Çünkü Allah'a giden yol önce kalpte başlar. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.